Yani normalde bu kadar süre zarfında 4 yılda bizden belki de 100 milyon lira para çıkması gerekirken şu ana kadar 1 milyar 750 milyon lira kesildi. Yani dolayısıyla 1 milyon 750 bin liradan en az 1,5 milyarı size hizmet etmekten alıkonduk. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı her yerde diyor ki maç oynanırken kural değişmez. Yani Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni bizler kazanmasaydık muhtemelen bu değişikliği yapmayacaklardı. Buna rağmen çalışıyoruz. Şimdi şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor yalnız. Biliyorsunuz metro projeleri çok uzun projeler, uzun vadeli geri ödenen projeler. Belediyeler gider, ilgili idareler yurt dışından kredi bulur. 15-20 yılda geri ödenir en az. Biz Çayyolu metrosunu Allah'ın izniyle 4-5 yılda ödemiş olacağız. Şimdi 2010, yani devredilen metrolardan birisi de Keçiören'den havaalanına kadar olan metro. Hep denir ki dünyada metrosu, havaalanına metrosu olmayan tek başkent Ankara denir. 2019'da projesi bitirilmiş, yatırım programına alınmış Ulaştırma Bakanlığı'nca yapılmıyor. Niye yapılmıyor? İstanbul Büyükşehir Belediyesi çok metro yapıyor diye, onlar da yarışacağız diye İstanbul'un metrolarına ağırlık veriyor. Ben de yazı yazdım Ulaştırma Bakanı'na. Ya havaalanı metronu yapacaksanız yapın ya da devredin biz yapalım, projesi hazır diye. Bunu da hangi gerekçeyle söyledim? Allah muhafaza onlar yaparlarsa gene benden 5 yılda almaya çalışacaklar. Ben hiç olmazsa Ankara halkının yararına olmak üzere giderim, yurt dışından kredisini bulurum ve Ankara halkını en azından 15 yıl, 20 yıl müddette borçlandırırım. Çünkü bu paraların hepsi sizden çıkıyor. Şimdi 3,3 kilometre metroyu 5,5 yılda ancak bitirdiler. ATM'den Kızılay'a kadar olan. Ben biliyorum ki biraz sonra konuşmada Mansur Yavaş metro sözü verdi yapmadı diyecek. Halbuki şu anda Mamak metrosu 6,8 kilometre. Şu anda projesi bitti. Kredisi bulundu. Yatırım programı da alındı. Şu anda belediye meclisinden kredi izni de alındı. Sadece onayı bekleniyor. İnşallah. Herhalde bizim hükümete nasip olacak gibi görünüyor bundan sonrası.
Ya da kendileri verirlerse de minnettar oluruz, teşekkür ederiz Ankara halkı adına. Bir an evvel onaylarlarsa hemen ihale çalışmalarına da başlayacağız. Sayın Genel Başkanım, biliyorsunuz 2019 yılında belediye seçimlerinden önce Millet İttifakı olarak bir araya gelerek 11 Büyükşehir Belediyesi'nin kazanılması ve farklı bir yönetim anlayışının sergilenmesi için bizlere fırsat verdiniz. Bizzat işin içerisine girerek Millet İttifakı'nın gerçekleşmesine büyük gayretler sarf ettiniz. Şimdi ise 6 parti bir araya geldiniz. Millet İttifakı olarak yola gidiyoruz. Ankara halkı başta olmak üzere 11 Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda yapılan bütün anketlerde belediye başkanlarının hepsinin oyunun arttığını görüyoruz. Oysa seçilmeden evvel söylenenleri hatırlıyorsunuz. Amca bir müsaade et bize. Genel başkanı bir oyalama. Bir müsaade et. Evet. Evet, devam ediyorum. Sayın Genel Başkanım, dolayısıyla 11 Büyükşehir Belediye Başkanlarının hepsinin de oyunda artış var. Seçimden önce şunları söylediler, hatırlarsanız. Bunlar küçücük bir beldenin belediye başkanı, beceremezler, belediyeyi batırırlar. Bir diğeri dedi ki, daha ilk ay bile 50 milyon lira borçla başlayacak, işçinin maaşını ödeyemeyecek. Nasıl yürütecek? Bir başkası dedi ki, bunların derdi başka, biz seçilemezsek, İstanbul için özellikle biz seçilemezsek Kudüs elden gider, Mekke elden gider dediler. Ne alaka Allah aşkına? Şimdi de aynılarını söyleyecekler. Ankara'da su sayaçlarını PKK'lılar okuyacakmış, DHKP'ciler de evlere fatura götürecekmiş. Bütün Türkiye'ye ilan ediyorum. Vatansever Türk gençleri götürüyor o faturaları. Yine dediler ki sosyal yardımları kesilecek. Bırakın sosyal yardımları kesmeyi. Biz bunu sosyal yardım olarak değil, sosyal destek olarak görüyoruz. İki nesildir yardım alanların ailelerinin artık yeni yetişecek çocuklarının tekrar yardıma ihtiyaçları kalmaması için onların eğitim paralarına yardımcı oluyoruz. Ücretsiz taşıyoruz. Servis ücretlerini ödüyoruz. Kırtasiye yardımı yapıyoruz. Kantin yardımı yapıyoruz. Her türlü desteği veriyoruz ki o çocuklar okusunlar.
Eskiden sadece paket dağıtılıyordu, hatırlayınız. Evlere bir tane Ankaralı tüccardan aldıkları paketleri evlere ev ev dağıtıyorlar ve herkesi incitiyorlardı. Şimdi başkent kartı çıkarttık. O karta para yatırmak suretiyle ailelerinin istediklerini, kendi çocuklarını almalarının hem de Ankara'nın tümünde bakkalların para kazanmasının yolunu açtık. Bir elin verdiğini diğeri artık görmüyor. Şunu fark ettik. Sayın Genel Başkanım, hükümet söz vermişti değil mi? Doğal gazımız çoktu, Karadeniz gazı da geliyordu ve bu kış gaz verilecekti. Gene bize nasip oldu. Geçen yılda, bu yılda 3 ay müddette doğal gaz yardımını tam 200 bin aileye yaptık. O destek alan ailelerin çocuklarını evde üşütmedik. Yine aynı şekilde gelen mesajlardan baktık ki çocukların, özellikle sosyal destek alan ailelerin çocuklarının gelişimlerinde de problem var. 16-17 aydır onlara da düzenli olarak en az birer kilo et evlerine mutlaka girmesi için düzenli şekilde yardımlarımız devam ediyor. Hani sosyal yardımlar ortadan kaldırılacaktı, kesilecekti. Buna benzer daha çok iddialar vardı. İşçiler işten çıkarılacak falan filan. Sayın Genel Başkanım, sonuçta varmak istediğim sonuç bu. Şimdi yine aynı teraneleri duyuyoruz. Bu hükümet giderse batarsınız, maaşları alamazsınız, EYT'lerin maaşlarını ödeyemezsiniz vesaire. Biz baştan söyledik, biz şeffaf olacağız. Yaptığımız işi, maliyetlerini herkese anlatacağız. İhalelerimiz açık olacağız dedik. Belediyeyi batırır dediler, 4,5 milyar onların borcunu ödedik. Şu anda kredibilitesi yüksek, en yüksek belediye hala Ankara Büyükşehir Belediyesi. Paraları boşa harcamazsanız, nerede ihtiyaç varsa oraya harcarsanız her yere para yetiyor. İşte devletin de yarın, hükümetimizin de iktidarın da değişiklik yaptığı zaman yapacağı o. Artık açık ihaleler şeffaf olmak suretiyle hem israf ortadan kaldırılacak hem de çok daha güzel olacak. Yani varmak istediğimiz sonuç, onlar ne kadar karalarsa karalarsın, artık dayanacak bir güçleri kalmadı, savunacak bir şey de kalmadı. Sadece tutturmuşlar PKK falan filan. Onunla ilgili de bir şey söyleyeyim. Önce şunu söyleyeyim. Dün açıklama yapmışlar. Seçimden sonra 10 GB internet vereceğiz. Sayın Genel Başkanım, akıl edemediler. Okulları kapattılar. Uzaktan eğitime geçtiler. Ankara'da yine binlerce öğrenciye İnternetini, 10'ar gigabayt internetini belediye verdik. Hükümet veremedi. 928 köye internet götürdük. Oradaki çocukların da eğitimden mahrum kalmasını engelledik. Şimdi diyorum ki vade gerek yok. Halen hükümetsiniz. Hemen interneti verin mesela, değil mi? Niye vaat ediyorsunuz? Efendim, Millet İttifakı olarak 61 milyon seçmenin oyuna talibiz. Şunun oyu, bunun oyunu diye ayıracak vaktimiz yok. Bu memlekette şu anda Türkiye'de Anadolu'nun her yerinde, Hakkari'de de, Edirne'de de, Kars'ta da, Ankara'da da herkesin derdi müşterek, işsizlik, açlık ve pahalılık, geçim sıkıntısı, herkesinki müşterek. O zaman hangi seçmeni sen Kürt seçmenisin, sen şu seçmenisin diye ayıracağız. Tümünün oyuna talibiz. İşte hem demokratik gelişimi sağlamak, hem yeni bir anlayış getirmek için ortaya çıkan altılı hükümet tertemiz bir sayfa açmak istiyor. İşte bu tertemiz sayfayı zaman zaman bozmak isteyenler oluyor. Bunlardan bir tanesi Kandil. Kandil sürekli olarak altılı masanın işini böyle zora sokacak açıklamalar yapıyor ve amacı kirletmeye çalışıyor. Net bir şekilde söylüyoruz. Kandil'i de başlarına yıkarız. Kandil'e de karşıyız. PKK'ya da karşıyız. Açık açık söylüyoruz. Bizleri onlarla korkutamazsınız. Halkımızı da inandıramazsınız. Eğer bölücülükten bahsedilmek isteniyorsa, bakın HDP ayrı seçime gidiyor. Bölücülükten bahsediliyorsa, Hüda Par'ın programını okuyun. Onlarla birlikte seçime nasıl giriyorlar, işlerine nasıl sindiriyorlar, önce onun cevabını versinler. Devletin milli güvenliği, milli güvenlik politikası, dış politikası, bunlar giderse bitermiş. Hayır, iyi yapılan her şeyle gurur duyuyoruz. Türkiye'nin menfaatini ve haklarını her ortamda korumaya elbette devam edeceğiz. Bundan da hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bunun teminatlarından birisi Mansur Yavaş'tır, bir diğeri Sayın Genel Başkanımızdır, diğer 5 parti genel başkanıdır. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Artık bu şekilde korkutmaktan başka malzemeleri kalmadı. Allah nasip ederse 15 Mayıs'tan sonra aynen Ankara nasıl 31 Mart 2019'dan sonra yeni bir zihniyete ulaştıysa inşallah Türkiye'de ferahlayacak, rahatlayacak ve hepimiz inşallah huzur ve bereketi göreceğiz.